Santim karık aralığı.
Bafra Ovası'nda bir kez ekildikten sonra 10 ila 15 yıl boyunca hasat edilebilen ve boyu 60 günde 3 metreye ulaşan maralfalfa yem bitkisinin bölgeye uyum sağlaması halinde hayvancılıkta ve tarım sektöründe yeni bir başlangıç olacağı değerlendiriliyor. Ekimi yapıldıktan sonra bir haftada çıkmaya başlayan, 45 günde kardeşlenme yaparak uzayan maralfalfa, kaba yem bitkisini organik olarak yetiştirilerek bir ilk gerçekleştiren Ahmet Yüksel ve Ziraat Odası Başkanı Osman Tosuner konuyla ilgili açıklama yaptılar.
Karadeniz bölgesinde yeni yeni ekimi olan maralfalfa denilen kaba yem bitkisini başlattım. Örnek proje olarak 500 metrekareyle burada başlattım. Karadeniz bölgesinde 30 dekar olarak ilk kez maralfalfa kaba yem bitkisinin ekimini bir ay önce gerçekleştirdim. Nasip olursa Eylül sonuna doğru ilk hasadımızı yapacağız. Bu bitkimizin temel özelliği yüksek protein değerinin olması. Bir sefer ekiliyor, 10-15 yıl bölgesine ve bakımına göre hasat ediliyor. Yılda 2-3, bazı bölgelerde 4 sefer hasat edilerek 50 tondan 80 ton arası dekar başına bir verim alınmakta.
Tarım Bakanlığı'nın bunları kapsamına alıp ve bu gibi ürünlerin, bu gibi protein yüksek olan yem bitkilerin çiftçiye hibe şeklinde aşırı derece yayılmasını diliyorum. Çünkü Bafra bugün tarım ve hayvancılık bölgesinde ama maalesef hayvancılık da bitiyor, tarım da bitiyor. Göçün önlenmesi ve halkın tabanında doğduğu yerde kalması için bu gibi desteklerin var olmasını istiyorum.
İçerisine yatırıyoruz, üzerine bir iki parmak toprak, bu şekilde suyu veriyoruz, bitti.